Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda B M W üç on altının polisaj ve seramik kaplama işlemini yapacağız. Şöyle göstereyim size de malzemeyi. üç M'in seramik kaplamasını kullanıyorum ben. Daha önce bu araca detaylı iç temizlik de yapmıştık. Onun da videosunu kanalımda paylaşmıştım. Sizleri de daha fazla bekletmek istemiyorum. İsterseniz videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Aracın pasta cila işlemini şimdi bitirdik. Görmüş olduğunuz üzere araç gerçekten mükemmel bir değişim yaşadı. Üzerindeki tozlardan arındırmak için, daha doğrusu seramik kaplamayı hazırlamak için aracın güzelce dışını yıkayacağız.
Şimdi aracın dış yıkama işlemini bitirdik. Aracı da içeri aldık. Seramik kaplama işlemine başlıyoruz.